Evet, şimdi başka bir kovanımıza geldik. Bakalım. 2, 4, 6. Bitirmek üzereler, az bir şey kalmış. Şunları yeni vermiştik. Şunu bitirmişler. Altı çıtada yoğunluk güzel gözüküyor. Tek tek bir bakalım. Şöyle bir püskürtme yapalım bitkisel yağlardan. Şimdi son çıtadan başlayalım. Son çıtamız polen var. Açık bal var. Şöyle. Yoğunluk güzel. Arıların sırtlarında varroa belirtisi göremedim. O güzel. Şurayı açalım. Şuna bakalım. Burada da yoğunluk güzel. Yavru sahası, kapalı yavrumuz var. Güzel. Günlükler var boşluklarda. Açık bal var. Kemer balını koymuş. Kapalı yavru. Polen getiren arılarımız mevcut. Arka tarafına bakalım. Şöyle. Burada çıkmak olanlar var. Temizlemişler. Evet, günlüklerini atmış. Burada günlükler mevcut. Ana arıyı görebileceğiz mi? Bir bakalım kraliçemiz nerede? Güzel günlük atmış buraya. Burada gözüme çarpmadı. Bir sonrakine bakalım. Şöyle. Burada biraz daha yoğun bir arı nüfusumuz mevcut. Öyle bakalım. Burada da kapalı yavrularımız mevcut. Şöyle. Arı nüfusu iyi. Sağlıkları güzel gözüküyor. İnce bir kemer balı mevcut.
Boşluklarda günlükler var. Ama kraliçeyi göremedim. Boyamış mıydım onu tam hatırlamıyorum. Arkası. Bakalım. Burada güzel kapalı sahamız var. Boşluklar da güzel. Günlükler mevcut şöyle. Günlükler atmış boşluklara. Ana arımız burada, boyamamışız bunu. Kraliçemiz burada. Güzel maşallah. Yine bir kraliçemiz var. Ben şimdi bu kraliçeyi de boyayacağım. Bu senenin hepsi kraliçeleri. Ondan sonra beslemesini yapıp güzel yavru sahası, nüfusu iyi, bal durumu da iyi. Ona göre bakacağız arkadaşlar.